7 Haziran'da yapılacak seçime güçlü bir şekilde girmiş bulunuyor.
Milli İttifak adı altında güçlerini birleştiren Saadet Partisi ve Büyük Birlik Partisi Bolu Milletvekili adayları açıklamalarda bulundu. Saadet Partisi Bolu 1. Sıra Milletvekili adayı Veysel Çetinkaya, seçim çalışmalarını gece saat 12'ye kadar sürdürdüklerini ifade etti.
ÜLKEMİZİN HALİ GERÇEKTEN PERİŞAN. Asgari ücretlimiz, işsizimiz, emeklimiz, köylümüz, çiftçimiz perişan vaziyette. Hepsi Milli İttifak'ın yani Saadet Partisi'nin meclise girmesini, hükümet olmasını bekliyor. Eğer bu ittifakla Türkiye'de bu gerçekleşir ve Saadet Partisi iktidara gelirse gerçekten milletin yüzünün güleceğine herkes inanıyor. Onun için biz de çalışmalarımızı aralıksız sürdürüyor. Bütün Bolu sathında en güzel çalışmalarımızı gerçekleştirmiş bulunuyoruz.
Daha sonra konuşan Saadet Partisi Bolu 2. Sıra Milletvekili adayı Mehmet Tan, kimse artık oylar bölünmesin diye değil, inşallah ülke bölünmesin diye oy atsın istiyoruz şeklinde konuştu.
Biz bundan gurur duyuyoruz. Halkımızı seviyoruz. Çok güzel fırsatlar yakaladık. Çok güzel tebessümlerle karşılaşıyoruz. İttifakın hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Baraj sorunumuz kesinlikle kalmadı. Kimse artık oylar bölünmesin diye değil, İnşallah ülke bölünmesin diye oy atsın diliyoruz.